Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle sürdürülebilirlik konuşacağız. Öncelikle Migros'un sürdürülebilirlik yaklaşımı nedir?
Şimdi bizim gibi gıda perakendecileri tabii çok büyük bir ekosistemin tam ortasındayız. Ee, bir tarafta sağlıklı yaşam unsurları var. Bir tarafta son dönemde giderek artan önem arz eden gıdanın arzı ve onun gıda güvenliğini sağlamak var. Ee, işte istihdam konuları, özellikle gıda atıklarının yarattığı son dönemlerdeki kayıplar, bütün bunlar hepsi üst üste geldiği zaman çok merkezi bir organizasyon gıda perakendecileri. Tabii bunların içerisinde özellikle salgının ve savaşın getirdiği etkiyle gıdanın arzının güvence altına alınması çok önemli başlık haline geldi. Bu konuda tabii ben hem üreticilerimizi hem gıda perakendecilerini gönülden tebrik ediyorum. Çünkü işin özünde yurt dışında birçok örneklerde yaşadığımız bulunamayan ürün fotoğraflarıyla, raf görüntüleriyle hiç karşılaşmıyoruz ülkemizde. Tabii eş zamanlı olarak da bu ürünlerin olabilecek en ekonomik fiyatlarla raflara ulaştırılması çok büyük bir önem arz ediyor. Bu konuda da büyük bir mücadele içinde bütün perakendeciler ve Migros kendi imkanlarıyla bunun en iyisini ortaya koymaya çalışıyor. Son dönemde yaptığımız çalışmalar özellikle hemen hemen tüm temel ihtiyaç ürünlerinde raflarda Migros markalı ürünlerin tedariğini çok daha ön plana koyarak hem ekonomik ürünlerimizi müşterinin takdirine sunuyoruz hem de diğer tarafta tabii ki diğer değerli markalarımızın hepsini birçok aktiviteyle hem ürün bulunumunda desteklemek hem de aynı zamanda ekonomik fiyatlarla tüketicinin takdirine sunuyoruz.
Evet. Bir de sizin sürdürülebilirlik anlamında hedefleriniz neler, neler orta ve uzun vadede?
Şimdi bu konu tabii gerçek anlamda uzun vadeli yatırımlar gerektiriyor ama bu uzun vadeli yatırımların yerine gelmesi için de kısa dönemde bir şeylerin mutlaka değişmesi lazım. Özellikle ortaya koyduğumuz karbon şeffaflaşması Türkiye'deki bir ilk. Migros'un büyük bir cesaret göstererek geleceğe yazdığı bir mektup var. Ve bu mektupta da çok net, samimi rakamlara dayalı taahhütlerde bulunuyoruz. Bunun en önemlisi tabii karbon ayak izimizi küçültmek. Son altı yılda zaten bu konuda çok ciddi mesafe kat etti Migros. Öncelikle bunların metrekare başına, yani bir mağazanın metrekare başına düşen karbon ayak izini küçültme hedefiyle yola çıktık ki burada yüzde otuz sekiz mertebesini bir azaltmayı sağladık. Şimdi iki bin otuza kadar da bu rakamı özellikle toplam karbon salınımımızı kapsayacak şekilde yüzde kırk iki daha azaltmayı hedefliyoruz. Bunu yerine getirmek için tabii hem elektrik tüketiminde tasarruf, hem diğer alanların özellikle mağazaların soğutma sistemlerinde kullandığımız gazların miktarında tasarruf gibi çok önemli hedeflerimiz var. Ee, tabii ki biraz önce değindiğim gıda atıkları da aslında sürdürülebilirlik konusundaki çok önemli bir madde. Bugün ne yazık ki Türkiye'de halen ürettiğimiz e, hasatın yaklaşık yüzde yirmi beş otuzu tüketilemeden kaybediliyor. E, bunun azaltılması için de çok önemli bir misyon içerisindeyiz. Birçok tedarikçimizle birlikte yine iki bin otuz yılını hedef aldık kendimize.
Evet.
Ve burada da bunların yüzde elli azaltılmasına yönelik bir girişim içerisindeyiz. Ee, benzer şekilde su ihtiyacımızı azaltmak, diğer alanda özellikle elektrikle ilgili yenilenebilir enerjiyi çok daha ön plana çıkarıp dağıtım merkezlerimizin çatılarını güneş panelleriyle donatıyoruz. Bunun bir tanesi şu anda uygulamaya alındı Adana'daki dağıtım merkezimizde ve çok büyük memnuniyet verici ki o deponun tüm ihtiyacını karşılamakla yetmiyor. Aynı zamanda da fazla kapasitesini de şebekeye bırakıyor. Ee, tabii ki bunlar üst üste geldiği zaman bu, bu çabaların mutlaka bir büyük alanda etki yaratması önemli. Ve bunların neticesinde de iki bin elliye kadar bu karbon net sıfır hedefine doğru sağlam adımlarla ilerleyeceğiz. Ve ümit ediyorum ki tüm paydaşlarımız ve aynı zamanda diğer sektör temsilcileriyle kol kola girerek hem tüketiciye sürdürülebilir bir gıda perakendesi hem de dünyaya sürdürülebilir ürünleri tedarik etmeye devam edeceğiz.
Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz. Söyleşilerimiz devam edecek.